Arkadaşlar bugünkü diş operasyonundan sonra kahvaltı emin ellerde çok şükür.
<laughs> Umarım. Eller emindir. Evet arkadaşlar, geçen gün öğrendiğim sucuk pişirme ile ilgili mükemmel bilgi. Sucuk suyla pişiriliyormuş.
Evet. O kadar su çok değil mi ya?
Çok. Dur.
Az dökersin o zaman.
Şöyle tavamız ısınırken.
Önce tavayı mı ısıtsaydık?
Hayır, biz böyle tercih ediyoruz.
Tamam zaten.
Kardeşlerim ve ben.
Evet.
Yani bu kadar yeter gibi geliyor bana mesela. Yani göz kararı böyle bir şey işte.
Siz bilirsiniz tabii ki. Ne olacak şimdi?
Şimdi bir yandan çayımız demleniyor.
Evet.
Birazdan yumurta kıracağız. Bu çok riskli bir olay ama bence.
Tava Tava ısınınca su konmuyor mu ya? Böyle mi oluyor?
Ben böyle tercih ettim.
Güzel. Evet, bence de. Hemen de başladı operasyon görüldüğü gibi.
Sucuk yağını salıyor şu anda.
Bence de böyle olmaz zaten. Ekstra yağ gerek bile olmayabilir.
Yok, yumurtadan önce hafif bir yağ atıyoruz sadece tereyağı tadını alsın diye, o kadar.
Bu su buharlaşacak mı? Herhalde gidecek su.
Su yağla birleşince sucuğu daha iyi pişirecekmiş. Öyle diyorlar.
Yani tereyağı değil ki o ya.
Ne bu baba?
Tuzsuz yağ o. Bizim tereyağı var ya, onu diyorum.
O yok abi.
Var var. Üste koymadım mı? Oradan bir parça kestim. Kesiyoruz. Tamam. At yağ gidecek.
Bir tane atayım. Hepsini atayım mı?
At onu da at. Yumurta kırıp mı döküyor? Yoksa üstüne mi kırıyor?
Bir çılgınlık yapıp üstüne mi kırsam?
Kır tek tek. Erisin.
Umarım kabuğu yemez.
Dur. Yağlar erisin.
Bir tane kase ama değil mi? <laughs>
Tamam, kır kır ya. Ya donuk al o ya.
Ne yapayım? Ediyor işte.
Tamam. Kır.
Nereye koyacağım? Şuraya. Baba dur.
Mükemmel. Tuz, pul biber, karabiber, kekik, en üstte kaşar. Yeter.
Biraz kırpsak mı? Yumurtalı zaten.
Evet. Bir de karabiber çevirsene. Tamamdır. Bence kaşarı da atalım, üstünü kapatalım. Biraz demlensin. Evet. Bırak öyle. Bir tabak getir büyük.
Kırpalım.
Koy.
Evet, yumurtamız gördüğünüz gibi gerçekten efsane oldu. Sarısı az pişmiş patlatmalık. Geri kalan yerleri pişti. Yemeğe hazır, afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bir milyon abone bekliyoruz.
<laughs>